Ve maçın sonundayız. Karşımızda Sperman takımından Cem var. Cem, ne söylemek istersin?
Karşımızda çok küçük bir rakip vardı ama yine de yaşıtlarına göre çok iyiydiler. Özellikle 2-3 oyuncusu. Kazandığımız için mutluyuz. Yavaş yavaş üstlere doğru ilerliyoruz ve yeni bir yapılandırma içine girdik. Yeni oyuncular, yeni takım. Umarız daha iyi oluruz.
Teşekkür ederim ve karşımızda Kaan var. Kaan, ne söylemek istersin?
Gerçi küçüklerdi ama yine de iyiler yani. Gol attılar. Yani gerçek küçük. Bu kadar.
Teşekkür ederim ve son olarak karşımda Doğukan var. Doğukan, sen ne söylemek istersin?
Güzel bir maçtı. Rakip takımda genç oyuncular vardı. Bizim takım biraz daha olgun, tecrübeli. Rakip takım biraz daha deneyim kazanması gerekiyor. Güzel paslaştılar. Bir oyuncu vardı, profesyonel bir oyuncu vardı. Abimiz çok iyi oynadı. Onu tebrik ediyorum. Ben de takım arkadaşlarımı buradan hepsini yüreğine sağlık, ellerine sağlık. Güzel maçtı. İlk defa bu kadar 20 tane gol attık. <laughs> Daha çok atardık ama atmadık.
Kameraya baksana.
Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.
Bilmiyorum kanka, ben çok heyecan yapıyorum kameraya bakınca.